Evet arkadaşlar. Güvendik Mahallesi'nde zeytin hasatına devam. Ramazan abi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bakın arkadaşlar, bakın bak bakın. Ramazan abi titreşimle zeytinleri döküyor arkadaşlar. Teknolojiden faydalanıyor. Merhaba Ramazan abi, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Hocam nasılsın?
Ramazan abiyle geçen Gölcük'te tanıştık arkadaşlar. Zeytin ve zeytinyağı getirmiş.
Ha.
Sabah da Kırkağaç'a giderken gördüm, traktörle geliyordun. Dedim dönüşte bunu bir video çekerim dedim. Bu makineyi de merak ediyordum. Böyle nasıl yapıyor diye.
Abi takıl zaman sallarsın ha.
Biraz önce gördüm ya, evet çok güzel yapıyor. Ramazan abi herkes bitirdi, sen kalmışsın.
Biz kaldık, göremedik ya.
Zeytin mi çok, geç mi başladın?
Ye, ye, zeytin çok yılın.
Evet.
Bitti sayılır galiba ya, bir iki dönüm zeytin kaldı.
Evet, Kırkağaç'ta da bir kişi gördüm toplayan.
Tamam.
on altı on yedi parça tarlamız vardı. Son tarlayı topluyoruz dedi. Olsun, ee, sağlık olsun. Hadi devam et sen, bak şöyle göstereyim. Arkadaşlar maşallah ağaçlar yüklü yüklü zeytin. Bakın. E, dallar zeytin güzel. Çalışma prensibi titreşim arkadaşlar. Titreyerek bakın ağaca takıyor oraya. Şöyle göstereyim. Evet. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Yukarılara erişemediğiniz yerlere böyle. Yani elle e, bir saatte toplayacağınız işi beş dakikada hallediyor. Bakın. E, ağacın kalın yerine makinenin ucunu takıyor. Şimdi sadece şu budak kaldı bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Muhteşem bir şey ya. Teknoloji. Teknoloji çok güzel bir şey. Ee, evet ileri geri itiyor arkadaşlar. Bakın ağacın dalına taktı oraya. Arkadaşlar hepinize Güvendik Mahallesi'nin Gelenbe Kırkağaç'tan selamlar diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun.